Merhaba gençlik, T Y T konularına yine kolay bir konudan devam ediyoruz. Rasyonel sayılar. Yani kolay bir konu ama yine temelde bilmeniz gereken üç beş bir şey var. Bunlardan bahsedeceğiz. Bir de yani şöyle düşünebilirsiniz. Sınava girdiğiniz her soru zor değil. İlk sorunuz belki de rasyonel sayının modellenmesiyle ilgili bir soru olabilir. Çok net bir şekilde yani bu konuyu da es geçmeyin. Ufak tefek şeyler var. Bir kere dinleyin. Bir tane bile test çözseniz yeterli sizin için rasyonel sayılarda. Ama mümkünse yeni nesil tarzında sorular olsun rasyonel sayılarda. Çünkü çok fazla temelde işleminin ya da işte merdivenli soruların gele-, gelebileceğini düşünmüyorum. Başlıyorum. Neyi bilmen gerekiyormuş? Rasyonel sayının tanımını ta size en başta sayı kümeleri de vermiştik. A bölü B şeklinde yazılıp da payda her zaman sıfırdan farklı olan sayılara diyorduk biz. Peki şimdi pay sıfır olduğu zaman ne oluyordu? Sonuç sıfır oluyordu. Kesinlikle B sıfırdan farklı burada. Payda sıfır olursa tanımsız oluyordu. sıfır bölü sıfırda belirsizlikler vardı. Bunları bir hatırlatırım. Can alıcı noktalarımız bunlar da bizim. Bakın hemen bununla ilgili soruya bakalım. Aşağıdaki ifadelerde A'nın hangi değeri için B hesaplanamaz? Yani paydayı sıfır yapan değeri soruyor burada bana. Burada paydayı sıfır yapan değer ne? iki. A eksi ikiye gidip sıfıra eşit dediğiniz zaman A eşittir iki geliyor. Siz buraya iki yazarsanız payda sıfır gelir, B'yi hesaplayamazsınız. Çünkü buna ne demiştik? Tanımsız. Bu tamam. Bu cepte. Ama alttaki soruda ne istiyor? Payda da değil A. A'nın hangi değeri için B'yi bulacağız? Burada içler dışlar çarpımı yapıyoruz gençler. B eksi bir eşittir A çarpı B eksi iki A. Sonra B'leri bir tarafta topluyorum. Şu eksi biri de şöyle atalım. B eksi A B eşittir. Eksi bir karşıya attığımda bir oldu. Eksi iki A. B parantezine alıyorum burayı. bir eksi A. Şunu da bir eksi iki A oluyor. Sonra her tarafı bu ifadede bir eksi A'ya böldüğümüzde B eşittir bir eksi iki A bölü bir eksi A geliyor. Tamam. Şimdi aynı ilk sorumuza göre ilk şıkkımızdaki ifadeye dönüştü. Bakın paydaya getirdim A'yı. E sen burada A'nın hangi değeri için B'yi hesaplayamazsın? Tabii ki bir değeri için paydaya geldikten sonrası basit. Genişletme ve sadeleştirme çok basit bir şey değil mi hocam? Yani bunu niye anlatıyorsun ki diyorsunuz bence. Demeyin. Bakın buyurunuz. Sınavda bu şekilde sorular gelebiliyor. Aynısı genişletme ve sadeleştirme sorusu. Genişletmede belli bir sayıyla çarpıyorsunuz. Hem payı hem paydayı. Sadeleştirmede bölüyorsunuz. Bunu biliyoruz zaten. Yani şu denk kesirlerde söyleyelim onu da. A ve B pozitif tam sayıları için B yetmiş üçten büyük diyor bize. A artı B toplamı en az kaçtır? Yani bunu genişleteceğim bu kesri. A bölü B kesirini. üç bölü dört ya. dördü kaçla çarparsak biz yetmiş üçten büyük olur. on altı ile çarparsam seksen, on beş ile çarparsak altmış mı oluyor?
Tam sayılar dediği için. Şimdi bunu on beş ile çarparsak, pardon on altı ile çarparsak altmış dört oluyormuş. Bu da olmadı. altmış dört. on yedi ile çarparsam altmış sekiz oldu. on sekiz ile çarparsak sekiz kere dört otuz iki, yetmiş iki oldu. on dokuz ile çarpacağız mecbur. Kesri on dokuz ile genişleteceğiz. üç çarpı on dokuz bölü dört çarpı on dokuz. Bunu yaptığınızda aşağısı yetmiş altı geldi. Yukarısı elli yedi. A en küçük elli yedi, B de yetmiş altı oluyormuş. Burada genişletmeyi soruyor bize. Aynı şekilde yeni nesilde bu soru nasıl karşımıza gelir? Aşağıdaki bu şekli yukarıya almışım. dokuz eş parçadan oluşan şekilde pembe renge boyalı parçaların sayısının, bir de bu turuncuya boyamışım gerçi, tüm parça sayısının oranı bir kesir ile ifade edilir diyor. Yani burası ve tüm parçaların sayısının oranı bir bölü kaç geldi buradan? üç, altı, dokuz. Bir kesir ile ifade ettim. Bu kesrin kareköküne eşit olan kesri ifade etmek için bu kesrin karekökü bir dışarıya ne diye çıktı? bir diye çıktı. dokuz dışarıya ne diye çıktı? üç. bir bölü üçü ifade edebilmek için kaç tane daha turuncu renge boyanmalıdır diyoruz burada. Şimdi ee, bu bir bölü üç benim için bu kesirde, taralı olan kesirde ve eş parçalarsa nasıl gösterilir? Genişletirsem bunu paydasını dokuz yaparsak üç ile genişleteceğiz. üç bölü dokuz olarak gösterilir. O zaman ben iki tane daha burada parçayı boyamam gerekiyor. iki tane. Sınavda da buna benzer soru çıktı gençler. O yüzden bakın genişletme deyip de es geçmeyin. Sana yeni nesilde böyle soru sorarız diyor Ö S Y M. İşaretine bakılmaksızın şu kesirlerin tanımlarına da bir bakalım. Payı paydasından küçük olan kesire basit kesir dedik. Evet, işaretine bakılmaksızın diyor. Eksi iki bölü üç basit kesirdir. üç bölü beş basit kesirdir. Burada eksisine artısına bakmayın. Yeter ki küçük olsun. Ve eksi bir ile bir arasında değer alır. Bileşik kesirde bu sefer tam tersi. Payı paydasından büyük, şuradaki önemli kelimemiz eşitlik var bileşik kesirde. Burada yapacağın şey de ya birden büyüktür alacağı değer aralığı ya da eksi birden küçüktür olacak. Yani şunu basit kesiri ben A bölü B kesrini mutlak değer içinde gösterirsem küçüktür bir dersem burada A bölü B kesrini mutlak değer içinde birden büyük ve eşit göstereceğim. Hani böyle de gösterebilirlerse yanılmayın. Bu şekilde de çözebiliriz. Aslında ben size eksi bir ile bir aralığı derken mutlak değerini vermiş oluyorum bunu. Burada da aynı şekilde açmış oluyorum. Hangisi basitinize gelirse. Tam sayılı kesir herhangi bir sayma sayısı ile birlikte yazılan bir kesirdir. iki tam bir bölü üç gibi düşünün. Her bileşik kesir tam sayılı kesir şeklinde yazılır. Evet, yazılabilir. Mesela on beş bölü iki. Hocam ben bunu nasıl tam sayılı kesire çevireceğim? on beşi ikiye böleceksiniz. Bakın şunu anlatayım şurada.
Polinomlarda da bazen kullanıyorum çünkü. on beşi ikiye böldüm kaç kere? yedi kere. on dört çıkarttım bir. Şimdi ben şöyle diyorum. Yukarısı, şuraya ortası, şuraya da aşağısı. Ortadakini ortaya yazıyorum. yedi tam. Aşağıdakini yukarı çıkartıyorum. bir bölü yukarıdakini aşağı indiriyorum iki. Şöyle yapıyoruz işlemi yaptığımızda. yedi kere iki on dört, bir ile topladık on beş. Şuraya çarpma koymayayım da yanlış olur. Birazdan bununla ilgili de soru çözeceğim. Evet, burada da göstermişiz. Bileşik kesirini tam sayılı kesire çevirin demiş. Yine çevirelim. on beşi üçe böldüğü zaman zaten tam bölünür hocam. beş. Evet, bundan da çekinmeyin. Bu da bir beş diye çevriliyor. Eksi yirmi yedi bölü yirmi beş. Buna bakalım. Eksi yirmi yedi bölü beş. Kaç kere ister büyük alabilirsiniz, ister küçük alabilirsiniz burada. altı kere desek otuz. Evet, altı kere alabilirim burada. otuz. Çıkarttığımızda ne kaldı? üç. Gerçi biz bunu şimdi eksiyle yazacağız ya. altı kere almayayım. Bir saniye gençler. beş kere yirmi yedinin içinde e, var. Ama ben eksi beş yazayım şuraya. Eksi bir şekilde çevireceğim için. Eksi yirmi beş. Şimdi şurası ne olacak benim için çıkarma işlemi yaptığımdan dolayı? İşareti ne olur dikkat artı olacak. Kalan ne oldu? Eksi iki. Yazarken nasıl yazıyormuşum? Eksi beş tam şu ortadakini yazıyoruz. Şu aşağıdakini yukarı çıkartıyorum. Yukarıdakini de aşağıya indiriyorum. Bakın eksi yirmi beş, eksi yirmi yedi bölü beş olmuş olacak. Zaten biz bunları tam sayılı kesire çevirmeyeceğiz de tam sayıları bileşik kesir çevirip işlem yapacağız. Bu tersten çözmek biraz tabii abes oluyor. Denk kesir. Sadeleştiğinde birbirine eşit olan kesir. İşte bu denk kesir kavramını bir de az önce bakın genişletme kavramını şurada sorabilir size. Hem karekökünü alıyorum hem denk kesir. Bunu üçte genişlettiğimde üç bölü dokuza eşit olduğunu bileceksin diyor sana. Şimdi bu kesirin basit kesir olabilmesi için x'in alabileceği kaç tane tam sayı değeri vardır? Hatırla, basit kesirler eksi bir ile bir aralığındaydı ya da mutlak değer şeklinde düşün. Hangisi dediğim gibi kolayına geliyorsa. üç x eksi beş bölü yedi. Ne dedik? bir ile hocam eksi bir arasında. Eksi yedi ile çarpıyorum. üç x eksi beş. Şurası da yedi. Eksi beşi iki tarafa da at. Artı beş. Eksi iki küçüktür üç x küçüktür on iki. Her tarafı üçe bölüyoruz. Bunlar gitti. Eksi iki bölü üç ile dört arasındaymış. Kaç tane tam sayı değeri vardır? Eksi iki bölü üç sıfır gelecek burada. Sayı doğrusuna yazdığınızda bir, iki, üç. dört tane tam sayı değeri olacak. Bu kesirin bileşik kesir olabilmesi için ne demiştik? Ya birden büyük olacaktı şurada ya da birden eksi birden küçük ve eşit olacaktı. Yazalım. Ya birden büyük olacaktı ya da mutlak değer diye düşün, payı paydasından büyük ve eşit olacak demiştik, hatırlayın. E, büyük eşittir bir ya da küçük eşittir eksi bir diyoruz burada.
Evet. İçler dışlar yapıyorum hemen. on beş büyük eşittir iki x artı üç. At bu tarafı üçü. on iki büyük eşittir iki x. X büyük eşit şöyle altı büyük eşittir x geldi. Buradan da on beş küçük eşittir eksi iki x eksi üç. At karşı tarafı iki x küçük eşittir eksi on sekiz. Her tarafı ikiye böldüğümüzde eksi dokuzdan küçük. Bu sayı değerlerin toplamı demiş. Buna dikkat. Özellikle çözeceğim bu kısmını. Kafanızın karıştığı yerlerden bir tanesi. Lütfen şuraya kadar getirmişken soruyu bırakmayın. Bakın altıdan büyük. altı dahil mi? Evet. Şu kısmı alıyorum. altıdan büyükler. Eksi dokuzdan küçük diyor. Eksi dokuz da dahil mi? Evet. Bunu da alıyorum. Biz de bunların toplamını istiyor şimdi. Eksi dokuz. Eksi on diye böyle gidiyor. Burada altı, yedi, sekiz, dokuz, on diye bu şekilde gitti. Şimdi böyle topladığımız zaman gençler sağına ve soluna bakar mısın? Eksi dokuz artı dokuzu götürecek. Eksi on artı onu götürecek. on bir şuradaki eksi on biri götürecek. Hep böyle gidecek. Ne kaldı geriye? sekiz, yedi daha. on beş, altı daha toplamı yirmi bir kalacak bizim için. Rasyonel sayılarda dört işlem, yine böyle küçümsediğiniz konulardan bir kısmı olmasın, tekrardan söylüyorum. Bununla ilgili de soru geliyor. Toplama çıkarma işleminde paydalar eşit mi değil mi buna bakıyordun, yoksa eşit diyorduk. Çarpma bölme işleminde çarpmada payları çarpıp paya, paydaları çarpıp paydaya yazıyorduk. Burada tam sayı kesirlerde çarpma yaparken birazcık sıkıntı yaşıyoruz. Bölmede birinci kesir aynen kalırken ikinciyi tak, takla attırıyoruz. Tekrar çarpma işlemi yapıyoruz burada da. Evet, işleminin sonucu kaçtı? Tabii ki işlem önceliğimiz var. Birincisi neydi? Parantez içi. Önce parantez için yapalım. Parantezin içi üç kere iki, kısa yoldan yapacağım artık bunları. üç kere iki altı. üç ile topladık. dokuz bölü iki. Şimdi parantezin içi tamam. Üslü sayı falan yok burada. O yüzden bölmeye geçiyorum. iki bölme. Sakın atlama burada, çıkarma yapmayan. üç bölü sekizi çarpı iki bölü dokuzda çarptık. Ters çevirdik bölme işleminde. sekiz ile iki sadeleşti, dört çapraz sadeleştirmeler yapabilirsin. üç. Yukarıda hiçbir şey kalmadı değil. Birler kaldı. üç eksi bir bölü dört çarpı bir bölü üç. Yine önce çarpma işlemi yapılacak. bir bölü paylar çarpımı paya, paydalar çarpımı paydaya. on iki ile üç çarptım. otuz altı, bir çıkarttık. otuz beş bölü on iki. E hocam toplama çıkarmada payda işlemedim. Gerek yok. Kısa yoldan yapmayı da alışkanlık hale getirin ve buyurun yeni nesil hali size. Ramazan evlerine geldiği misafirler için yaptığı pastayı dörde bölmüştür diyor. Fakat sonradan iki kişi daha geldiğine göre kendi payına düşen miktarı üçe bölmüştür. Haydi buyurun. Bakın bölme işlemi. Buna göre Ramazan başlangıçtaki pastanın ne kadarını yer? Şimdi bir pastayı dörde böldü ya.
Kendine bir bölü dört düştü değil mi? Ya da bu parçaya, e, pastaya dört x diyebilirsiniz. X, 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 x de diyebilirsiniz. Fark etmez. Bu ben bir dedim. Bir pastayı dörde böldüm. Sonra bu kendi payını bir bölü dört düşüyor. Artık şu dilim düştüğünü düşünün. Bu dilimi de tekrar üçe bölüyor. Böldüğünde birinci kesir aynen kalır demiştim. İkinci kesir ters çevrilir çarpılır. Burada da birinci ikinciyi anlamıyorsan şöyle eşittirin olduğu kısma bakacaksın. İşleme. Hop. Bakın birinci kesir yukarıdaki olacak. İkinci kesir de bu. Altında hiçbir şey yoksa bir. Ters çevir çarp bir bölü üçten bir bölü on iki gelmiş olacak. Ne kadar yiyormuş pastanın bir bölü on ikisini. İşte gördün mü? Düz işlem sormayıp da sana direkt bu şekilde işlem yaptırabilir. İşlemin sonucu kaçtır diyor. Şimdi burada da aynı şekilde hangisi birinci hangisi ikinci anlamıyorum hocam. Bak şuradaki işlemi al. Onu hatta sarıyla falan göstereyim böyle gözünüze batsın. Şu kısım senin eşittirinin olduğu kısım şöyle. Bu eşittir kısmında yukarıda kalanlar birinci, aşağıda kalanlar ikincidir. Yukarıda ne kaldı bak burada beş. O zaman beş bölü bir diyorum. Birincisi aynen kalır. Bölme işlemi ya. Alttakini ters çeviriyorum. sekiz bölü üç. Eksi. Birinci dediğim burada beş bölü iki. Yine alttaki üç bölü birdi. Ters çeviriyorum. bir bölü üç oldu. İşlemi yapıyorsun. beş kere sekiz kırk bölü üç. Eksi beş kere bir beş bölü altı. iki ile çarpıyorum. seksen eksi beş bölü paydamızdan altı oldu. yetmiş beş bölü altı. Sadeleştirebilirsiniz tabii ki. üçe böldük yirmi beş, üçe böldük iki, yirmi beş bölü iki olarak bulursun sonucunu. Evet, buna A demiş ise bunun A cinsinden eşiti nedir diyor bize. Bu sorularda yani şöyle yapmaya çalışın. Size verilen ifadeyi aşağıya B diye alalım. Ya taraf tarafa toplama, taraf tarafa çıkarma, işte birini üç ile çarpıp iki ile çıkarma falan. Yani bir şekilde taraf tarafa işlem yapacaksın. Önce bakıyorum ben taraf tarafa toplama işe yarıyor mu? Bak dokuzda tabii ki paydaları eşit olanlara bakıyorum. Şunlara bak. Ben dokuz bölü dörtte üç bölü dördü ne yapsam ki tam sayılı bir kesir gelsin. Şimdi toplasam dokuz üç daha on ikiyi dörde bölersem harika üç geldi. dört o zaman hepsini toplasam diyorum. Birini topladım ya. dört bölü beş ile bir bölü beş topladım. beş bölü beş. Evet. beş bölü altı ile altı bölü bir bölü altıyı topladım. Harika. Hepsini toplayınca geldi. O zaman taraf tarafa toplama yapıyormuşum. Bazen çıkartınca geliyor. Bazen çarpıp çıkartınca falan geliyor. Topladık on iki bölü dört. Paydaları eşit olanları topluyorum. Artı dört bölü beşte bir bölü beş topladık. beş bölü beş. Artı altı bölü altı. E burası üç, bir, bir, beş geldi. A'nın A cinsinden eşiti diyordu ya şurada A artı B beş geldi. B'yi yalnız bırakacağım burada. beş eksi A arayacaksın şıklarda. A'yı karşı tarafa atıyoruz.
Evet, tam sayılı kesirlerde bu işlemin sonucu kaçtır diyor. Bu işlemi yaparsan keserim seni. Önce yapacağın şey bileşik kesir çevirmek. iki kere bir, iki. bir ile topladım. üç bölü iki. üç kere bir, üç. dört bölü üç. dört kere bir, dört. beş bölü dört. Nokta nokta nokta. kırk dokuz, elli bölü kırk dokuz. Nasıl gidecek bunlar? Güle güle, güle güle, güle güle, güle güle. elliyi ikiye böldüğün zaman yirmi beş gelecek. Evet, devam işlemi. Yine burada bir ile iki bölü üç topluyorum. üç ile biri çarpıyorum. iki ile topladım. beş bölü üç. bir ile üçü çarptım. bir çıkarttım bu sefer. iki bölü üç. Bölü. Parantezin içi bir eksi bir bölü şu küçük kısımlar yapılıyor hep önce. birden bir bölü dört çıkarsa, yani çeyrek çıkarsa üç tane çeyrek kalacak diyoruz. üç bölü dört. Yine parantezin içinden gidelim. bir bölü üç bölü dört şurayı yapalım önce. Takla attırıyorum. Birincisi aynen kaldı. İkincisini ters çevirdim. dört bölü üç. bir eksi dört bölü üçten parantezin içi üç kere bir üç, dört çıkarttık. Eksi bir bölü üç geldi parantezimizin içi. Şimdi şurada bir şey göstermek istiyorum. Bunu takla atıp çarpacaksın ya. Burada sayılar aynı yerdeyse direkt böyle silebilirsin. Burada beş bölü iki kalıyor hocam diye. Tamam. beş bölü iki çarpı, buna takla atıyorum, üç bölü eksi bir. Çarpıyoruz artık, beş kere üç on beş bölü eksi iki geldi cevabımız. Sen de yap tekrardan. Gelelim bir sonraki sorumuza. İşleminin sonucu nedir? Yine tam sayılı e, kesirlerle işlem vermiş. Yapamıyoruz işlemi. Ayıracağım ben. bin iki yüz artı dört bölü yedi artı beş yüz doksan dokuz artı üç bölü yedi. Şimdi buraya dikkat. yedi yüz elli artı üç bölü beş. Şu eksiği dağıtırken sakın ha sakın diyeyim, hata yapma. Eksi yüz elli eksi üç bölü beş diye yazıyoruz. Buraya dikkat ne olur. Çünkü bunu bileşik kesir çevirirken böyle komple çeviriyorsun. Önüne eksi koyuyorsun. Ben bu eksiği dağıtırken eksi diye bu şekilde dağıtacağım. Peki toplama işlemini yapalım. dört bölü yedi, üç bölü yedi daha, yedi bölü yedi hocam bir. E beş yüz doksan dokuz bir daha altı yüz. bin iki yüzün üzerine altı yüz eklersek bin sekiz yüz yukarısı. Aşağısı üç bölü beşler gitti. yedi yüz elliden yüz elliyi çıkartırsak altı yüz. bin sekiz yüzü altı yüze bölersek üç.
Ya küçücük bir püf noktası soruyu bitirebilir, dikkat et. otuz yedi bölü on altı ise x artı y artı z toplamı kaçtır? Bu soruyu da özellikle aldım. Böyle sorular görüyorsanız bakın bileşik kesir ne diyor bana? Tam sayılı hale çevir. Çevirelim. Önce bunu çevir işte. Kaç kere iki? otuz iki, beş. O zaman yazarken nasıl yazıyorduk? iki tam beş bölü on altı. Normalde burası iki tam x iki. Şurasının beş bölü on altı olması lazım. Evet, içler dışlar çarpımı yaptırabilirsiniz ya da böyle şöyle düşünebilirsin bu soruda. Ben biri neye bölersem beş bölü on altı çıkar? on altı bölü beşe. Taklattırıyoruz ya. O zaman y artı bir bölü z'miz de on altı bölü beş gelmiş olacak. E şimdi bu işlemi nasıl yapacağım? Tekrardan bileşik kesri tam sayılı kesre çevrilmesi. Çıkartıyorum. üç tam bir bölü beş. üç tam bir bölü beş. Z'miz de beş geldi. E, X ne gelmişti? iki, Y, üç, Z, beş. Toplamımız on geliyor. Evet, rasyonel sayılarda sıralama son kısmı rasyonel sayıların bu da. Payda eşitle. Olmuyorsa pay eşitle demişim. Olmuyorsa pay ve payda arasındaki farka bak. Basit kesirse basit sıralama, bileşik kesirse ters sıralama yap. Ne demek bunlar? Onlara bakıyorum şimdi. Payda eşitlenebiliyor mu? dört, yirmi bir, on altı. Hayır. Çok büyük oluyor. O zaman payları eşitleyelim gelin. beş, yirmi. Şöyle yazayım hatta. Nasıl eşitlediğimi görün. yirmi bölü yirmi bir, on beş bölü on altı. Kaçta eşitleniyor bunlar? altmışta mı? otuzda olmuyor. Evet, altmışta. Şunu o zaman on iki ile çarpacağız. Şunu üç ile. Bunu bakın yukarıya yazıyorum sayıları, gördün mü? dört ile. on iki ile beşi çarptım. altmış bölü on iki ile dördü çarptım. kırk sekiz. yirmi ile üçü çarptım. altmış. yirmi ile yirmi üç ile yirmi bir çarptım. altmış üç. on beş ile dördü çarptık. altmış. on altı ile dördü çarptık. altmış dört. Şimdi bunları sıralayacağız. Şöyle düşün. Elinde altmış dilimlik pasta var. Sen ne kadar büyük yersen o kadar iyi. Pastayı sevdiğini düşün. O zaman burada A en büyük olan. Ne kadar büyük dilim düşecek? kırk sekiz kişiye bölmek mi daha çok dilim düşürür? altmış üç kişiye bölmek mi? kırk sekize. Sonra C. Evet. Paylarla ilgili yaptık. Şimdi paydalara bakalım. Bakın paydaları eşitlemek daha kolay. Binde eşitleyelim. Bir sıfır at, bir sıfır at. iki sıfır at, iki sıfır at. Hangisi en büyük oldu? bin yüz. A. Küçükten büyüğe diyormuş gerçi. C küçüktür, B küçüktür, A oldu. Tamam. İlla bunu yüzle çarpacaksın, uğraşacaksın. Gerek yok. Sıfırları ekle gitsin. Küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Şimdi aradaki farklara bakacağım. Bak payları eşitleyebilir miyim? Çok iğrenç. Payları eşitleyemiyorum. Paydaları da eşitleyemiyorum. Gene çok iğrenç. Aradaki farka bakıyorum direkt dört. Buna baktım dört. Buna baktım altı mıymış bu? altı yapmayalım. Bunu da dört yapalım ki eşitlensin. yüz yedi yapalım şuraya. dört. Şimdi nasıl yapacağız peki bunları küçükten büyüğe? Basit kesirlerde basit sıralama gibi bir cümle kurdum. Yani basit kesirlerde sayısı küçük olan küçük olacak gençler. üç bölü yedi mi daha küçük? Yani üç mü daha küçük? yirmi bir mi daha küçük? üç. Basit kesir olduğu için böyle bir sıralama yaptım. Yine aralarındaki farkı eşit olup da bakıyorum dört, bakıyorum dört, bakıyorum dört. Aralarındaki farkı eşit olup da bileşik kesirse tam tersi sıralama yap. Yani C burada en küçük olacak. Sonra B, sonra A. Sayılara bakıyorum. altmış yedi, otuz üç, yirmi bir. En büyük altmış yedi ama bizde bileşik kesir olduğu için en küçük olacak. Böyle bir sıralama yapıyoruz ve bu soruların aynısı yeni nesilde nasıl geliyor? Hemen bak. üç tane sayı sıralanıyor diyor bu arada. bir bölü üç ile bir bölü iki arasına. Şöyle yazabilirim. X, Y, Z, bir bölü iki. En küçüğü kaçtır burada? Tabii ki bu sayıların en küçüğü kaçtır diye soruyor. Şimdi ya burada şunu yaparsın, e, payda eşitlersin ya da aralıklardan gidersin. İki türlü yapabilirsin. Nasıl eşitleyeceğim hocam? Mesela şunu üç ile eşitle. Şunu iki ile eşitle. Ne oldu? iki bölü altı, üç bölü altı. Bu aralığa hiçbir şekilde sayı koyamam. E sonra dört ile eşitle. İşte altı ile eşitle. Yine dört ile altı arasına koyamıyorum. sekiz ile çarpsak sekiz ile eşitlesen sekiz kere üç yirmi dört. E bunu yirmi dört yapabilmek için on iki ile çarpsam heh, koyabiliyoruz sanırım. sekiz bölü yirmi dört, on iki bölü yirmi dört. Ne olur burada? dokuz, on, on bir. Bakın eşit aralıklarla sıraladım. Gördüm, en küçüğü de dokuz bölü yirmi dört oluyor. Ya bunu yaparsın ya da şöyle bir şey de yapabilirsin. Eşit aralıklar diyor ya, şu aralıkların hepsini eşit alırsan. Kaç tane aralık var burada? bir, iki, üç, dört tane aralık var. Son terimden ilk terimi çıkartıp eşit aralıklarda dörde böldüğünde aralığı bulursun sen. bir bölü altı geliyor yukarısı, dörde böldük bir bölü yirmi dört. O zaman şu x sayısının şu aralık var ya, bir bölü yirmi dört geldi. E ben bir bölü üçü bir bölü yirmi dört ile toplarsam burada sekiz ile çarptığımda bakın dokuz bölü yirmi dört aynı değeri bulmuş oluyorum. İstediğin türden yap. Niye onu gösterdim? Buradaki soruya geçiş yapabilmek için. Verilen sayı doğrusunda bir ve iki noktalar arasındaki üç eşit parçaya bölünmüş. Bakın ne yaptım az önce? Aynı şeyi söyleyeceğim. ikiden biri çıkarttın. bir, iki eksi bir. üç parçaya böldüysen üçe bölüyorsun. bir bölü üç. Yani her aralık bir bölü üçmüş. O zaman A dediğimiz bir artı aralığı ekledim. bir bölü üç.
üç kere bir üç, A'mız dört bölü üç geldi. E bir bölü üç arttırırsam beş bölü üç oldu burası da. Hatırlayın bunu ilkokulda çözüyorduk bunlardan. Aynı şekilde C D E'de bir parçayı üç eşit parçaya bölmüşler. Yok, dört eşit parçaya. İlk üçten ikiyi çıkardım. dörde bölüyorum bu sefer. Parçaları buluyorum. bir bölü dört. Her aralık bir bölü dört. O zaman şu C sayısını yazarken ben ikinin üzerine bakın. Bir tane aralık var. bir bölü dörde ekledik. dört kere iki sekiz. dokuz bölü dört gelmiş oldu. E C dokuz bölü dört ise D on bölü dört. E nedir? on bir bölü dört idir. Ne sordu bize? A ile D'yi çarp. Yani dört bölü üç ile D dediğimiz sayı on bölü dördü çarp. Eksi C ile dokuz bölü dört ile E'yi B'ye böldü. on bir bölü dördü yazıyorum. B dediğimiz beş bölü üçtü. Bu işlemi istiyor bizden. Bir daha işlem yaptırıyor. Şu dörtler gitti. on bölü üç şurada. Yeşille yazalım hadi. on bölü üç. Şurada birincisi aynen kalır. İkinciyi ters çeviriyorum, çarpıyorum. Birazcık çirkin gelecek sanki sayılar. otuz üç bölü yirmi. Bunu da dokuz bölü dört ile çarpıyoruz. Eksi dokuz bölü dört çarpı otuz üç bölü yirmi. Evet, çirkin geldi sayılarımız. Şurayı çarparız. Sonra on bölü üç, tabii bir de payda eşitleyeceğiz. Ee, on bölü üç eksi iki yüz yetmiş üç ile çarptığım zaman iki yüz doksan yedi geldi. Bölü seksen. E bunun altına seksen, bunun altına üç yazıp cevabı size havale ediyorum gençler. Dediğim gibi bu kısmı da bilin rasyonel sayılarda. Yani bir sorunuz en az rasyonel sayı oluyor. Çünkü artık hani en azından bir net yapın diye. O yüzden bu konuyu da es geçmeyin. İyi çalışmalar gençler.